Evet efendim, ikinci yarıda tekrar birlikteyiz ve az önce dediğim gibi çok değerli hekim konuğumla operatör doktor Sayın Fatih Kırar hocamız. Kendisi beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı. Cerrah dediğime bakmayın çünkü kendisini cerrahisiz tedavilere adamış durumda. <laughs> Dolayısıyla e, bunları konuşacağız kendisiyle. E, çok güzel bir yayın olacağını düşünüyorum. Yine elimde telefonlarım var, sorularınızı da bekliyorum. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın sevgili Emel. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ameliyatlara başlayacağım artık bak ona göre yani ameliyat.
Va <laughs> Hay unutacaksınız diye korkuyorum.
<laughs> Şimdi <laughs> yapıyorum ben yani ayda ama şu gündeme getirmiyorum ki gerek yok.
<laughs> Yapıyor mu?
Çünkü evet, evet aynen.
Ya hocam hakikaten meraktan yani özel bir şey ama yabancı dil izleyicilerimizde.
Aynen öyle.
Ayda kaç tane ameliyat yapıyorsunuzdur?
Ee, on on beş arası yapıyorum.
on on beş. Eskiden yani bu ameliyatsız işine girme elli altmışken on on beş.
elli altmış. elli altmış aylık elli altmış ameliyatım vardı yani. Aynen öyle.
Yani demek ki şöyle anlıyorum. Hani artık on on beşte yani ben her şeyi yapıyorum, olmazsa mı ameliyat ediyor?
Evet, evet. Şimdi Allah bir dert vermiş. Derman aratmasın. Önce onu söyleyelim. Yani bel fıtığı, boyun fıtığı gerçekten ciddi bir dert.
Hı hı.
Neden ciddi bir dert? Çünkü e, az önce ortopedi arkadaşımız e, bahsetti. Mesela diz eklemi. Diz eklemi nasıl bir vücudu ayağa kaldırıyor? Omurgadaki eklemler de aslında bütün vücudun yükünü alıyor.
Değil mi? Aynen.
Kesinlikle. Dolayısıyla her eklem, özellikle bel bölgesindeki her eklem ciddi anlamda zorlanmalara ve basınçlara maruz kalıyor. Yaşadığımız toplum içerisinde bel bölgesi, boyun bölgesi de bizim en çok ihmal ettiğimiz bölgeler. Yine insanlar mafsala dediğimiz o eklemlerini, kollarını, dizlerini çalıştırıyorlar gün içerisinde. Ancak bel bölgesini, boyun bölgesini bizler çalıştırmıyoruz. Yani oranın kaslarını, şimdi vücutta kaldırma gücünü kas yapar. Kemik, e, eklemler, e, vücudu ayağa kaldıran iskelet kemik yığınıdır. Omurgada bir kemik yığınıdır. Onları e, bağlayan eklemler vardır ve ayağa kaldıran kas dokuları vardır. Yani ben bunu kaldırdığım zaman, kaldırdığım zaman bu kaldırma işlemini yapan pazudur.
Hı hı.
Yani kemik değildir. Kemik kaldıraçtır.
Kastır yani.
Yani fizik, fizik anlatalım biraz.
Hı hı.
Kemik kaldıraçtır. Kaldıran kastır.
Yani o kaldıracı harekete geçiren güç, değil mi?
Heh. Aynen öyle.
Kastır.
Kas ve bağ dokularıdır.
Bağ dokularıdır.
Ve dolayısıyla bizim omurga bölgesini sapa e, saran, sarmalayan, kemikleri bir arada tutan ve e, omurgasını dik kullanan ikinci bir varlık yoktur.
Doğru.
Bütün canlılar omurgasını e, yatay kullanırlar.
Yatay kullanıyor.
Dik kullanacak, evet yani hayvanat alemini biliyoruz.
Dört ayak üstüne durdukları için tabii. Bir tek belki hani maymun, şempanze biraz. Onlar da ama dört ayak gidiyor genelde.
Onlar da tabii, onların çoğunda fıtık görülmez.
Değil mi?
Niye? Çünkü omurgası yatay olduğu için, yani omurgaları şöyle olduğu için yer çekimine bağımsız, yer çekimi etki etmez.
Tabii. Evet.
Ama biz dimdik kullanıyoruz. Bu dikliğimizi yer çekiminin bütün bu E, yükünü omurgadan alacak kas gücümüzdür.
Ya evet.
E şimdi sosyal yaşantımızı görüyoruz. Soruyorlar hasta, hocam yani niye bu kadar çok fıtık görülüyor? Niye bu kadar çok omurga hastalıklarıyla karşı karşıya kalıyoruz?
Hı.
Niye mücadele etmekte? Niye? Çünkü artık yaşam biçimimiz omurga sağlığına uygun bir düzeyde değil. Bir, stres. Bakın hemen söyleyelim. Yani niye fıtık oluyoruz? Bir, stres. Stres artık dünyamızın vazgeçilmezi oldu. Hayatımızın bir parçası oldu. Yani artık onsuz yapamaz durumdayız.
Ya.
Dolayısıyla stres yüklendiği zaman beyinden gelen stres omurganın etrafındaki bütün sinir dokularına ve kas dokularına yansıyor. Ve bunlar bir anlamda depresi oluyor, çöküyor. Relax hale geliyor. Kasılmaktan ve yap, işlerinin fonksiyonlarını yerine getirmekten aciz kalıyor. Dolayısıyla e, bu omurganın iskelet yükünü arttırıyor.
Evet.
Dolayısıyla bir, stres çok önemli. İki, yaşam biçimimiz bu omurgaya yüklenen yükün kaldırmasına müsait değil. Çünkü kas gücümüz çok zayıf. Yani biz günlük yaşantımız içerisinde omurga bölgemizin kaslarından bahsediyorum, pazularından bahsediyorum. Onları çalıştıracak, onları harekete geçirecek, onları güçlendirecek işler yapmıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla kas gücümüz zayıflıyor. üç ay çalışma, kasların zayıflamaya başlar.
Aynen.
Dolayısıyla kas gücümüz zayıf. üç, ve dünyanın yükü var. Omurga ve bel bölgesi bütün dünyanın yükünü üzerinde taşıyor.
Maalesef.
E, bir de yaşantı içerisinde işte hemen zayıflamaya çalışıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışsak da bir sürü diyet yöntemleri olsa da bir de kendi yükümüz var.
Tabii.
Yani bir artık obezite çağımızın sorunu.
Maalesef giderek kilo alıyor dünya. Biz de öyle ne yazık ki.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir de genetik faktörler dediğimiz bu bağ dokuları, yani e, eklemlerin bu e, vücudu, kemikleri bir arada tutacak yapıların tip iki kolajenden oluşur onlar sevgili Emel. Tip iki kolajen vücudun çok özel üretildiği e, yapıdır.
Ha.
Bu kolajenler yani vücudun e, harcıdır. Bu harç yapısı eğer zayıf olursa artık fıtıklar, yani eklemlerin e, basınca maruz kalan o eklemlerin o yüksek basıncı karşılama gücü, dayanabilme gücü tamamen kayboluyor ve kendini bırakıveriyorlar. Ne oluyor? Fıtık olarak karşımıza çıkıyor. yediden yetmiş yediye.
Değil mi?
Artık bir yaşı yok.
Maalesef yok ya. Eskiden yani hani orta yaştan ileri gibi bir hastalık olarak algılanırdı değil mi?
Aynen öyle.
Bir yirmi sene önce falan. Şimdi artık onlu yaşlar yani on beş on altı. Aa, inanamıyorum hocam ya.
Evet. Dolayısıyla öncelikle benim e, hayat felsefem, yani mesleğimin gereği hayat felsefem öncelikle e, insanlığımızın omurga sağlığına uygun bir yaşam biçimini sergileyebilmeleri.
Nasıl sergileyeceğiz ki?
E, bu tabii zor bir durum. Yani yaşam şartları.
Hareketli mi olacağız yani?
Evet, birincisi stresimizi kontrol altına alabiliyor olmak. İkincisi e, kendimize bir spor aktivite. Bizim sevdiğimiz sporlar vardır. Yüzme, fitness, pilates. Bunların üçüdür.
Hmm.
Esasen yüzmedir. Haftada iki gün bir saat yüzme vakti kendini bir eğlence olarak görmeyecek bunu. Bir zaruret olarak, ekmek gibi, su gibi bir zaruret olarak görecek ve bunu Bir fiil uygulayacak ve hayatın her parçasında, her döneminde.
Tabii tabii öyle yaptım iki ay kalacak yok yani, değil mi hocam?
Yok. Aynen öyle. Atıl kalmayacak. Bunlar eklemler. Eklemler hareketsiz kalırsa kireçlenir, kireçlenme başlar. Onların yağı, yağlanması, mesela dirseğimiz, bunların yağlanması hareketli olur.
Bir nevi yani, evet tabii.
E, tabii yağlar, bildiğin yağlama yapar hareket.
Değil mi? O hareket ettikçe kaslar güçleniyor.
Aynen öyle. Hareket, saatlerce oturuyoruz. Bir e, insanın, bir insanın bir saatten fazla oturması yasak. Ben bütün hastalarıma yasak.
Ha diyelim ki o zaman oturarak mesleği olanlar da kalkacak o zaman, değil mi?
Kalkacak.
Gişe memurları falan şunlar bunlar.
Yani aynı öyle bir yöntem yok. Öyle bir meslek grubu da varsa dizayn edecek. Bu bir sağlık.
Kalkacak yani, ayağı bir kalkacak.
Kalkacak. Yani bir on dakika, on beş dakika yürüyecek.
Çünkü bankacıların işi gerçekten hep oturuyorlar falan gibi yani mesleklerde.
Evet. Zaten bankacılık, boyun fıtığı, bankacılık hastalığı.
Direkt değil mi?
E, tabii bel fıtığı, şoför hastalığı örnek veriyorum. Yani bunların hepsi tabii kesinlikle.
Aynen, ha şoförler tabii tabii çok sıkıntı.
Mesela yine bir e, hasta mı bu boyun, bel fıtığı çok ağır bir hasta. Mesela yürümekte zorlanıyor. Sanırım bu da şoför grubuydu. <laughs> Yanlış hatırlamıyorsam. Bakınız çok ağır yani.
Aksaya aksaya yürü. Mesela bir bacağının üstüne ağırlık vermek istemiyor.
Tabii tabii. Aylardır böyle. Aylardır böyle. Şimdi bu hasta tabii bir sürü e, tedavi yöntemleri, şimdi fıtık olduğun zaman bakın mesela.
Ha bu da mesela başka bir e, beyefendi.
Tabii yüzde yüz ameliyatlık bir hasta bu.
Yazık ay canım.
Çok ağır. İşte bu e, yine şoför şoför olan buydu yanlış hatırlamıyorsam.
Hem de bir de der, ah yazık ya.
Evet. Yani e,
Bak ekran başındaki pek çok kişi aynı ben diyecektir eminim yani.
çok kötü. Bakın bu çok kötü. Bu hastaları tabii bizler ameliyat ediyorduk önceden. Elimizde bunlar vardı. Başka alternatif tedavi yöntemlerimiz gelişmemişti.
Bu arada arkadaşlardan isteyeyim ya bir şeyi getirirsek o e, bizim şuraya koyduğumuzu. Şimdi bir yayında biz acele ettiğimiz için onu koyamadık. Ben alayım, sorun yok.
Evet. Evet. Bu hastalarda tabii tedavi süreçlerinde e, mümkün olan, mümkün olan, mümkün olan en etkili ve en basit yöntemi gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Ee, gel bırak gel koy. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Hı hı.
Yani bizim tedavi nedir? Tedavi, evet.
Şimdi bunları değil mi mesela hocam uyguluyorsunuz? Burada bize biraz bilgi verir misiniz?
Evet. Şimdi bu tedavilerin,
Çünkü ben bazılarını sosyal medyada tek tek görüyorum.
evet.
Ee, ama demek ki tek bazen bir işe yaramayabiliyor.
E yok.
Tek başına.
Şimdi yani e, bu tedavi yöntemini şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu e, tabela yaparken benim amacım bel ve boyun fıtığı ile ilgili dünyadaki bütün tedavi yöntemlerinin ana başlıklarını buraya koymaktı. Mesele bu. Yani bir bel fıtığı olmuş bir hasta, yani ağrı böyle ağrılı, ilaç tedavisine yanıt vermiyorsa durum vahimdir, ilerlemiştir. Fizik tedavi yapmak zorundadır. Fizik tedavinin çok alt başlığı var. O benim konum değil.
Hı hı.
Fizik tedavinin çok alt başlığı var.
O başka bir doktorun uzmanlığı, evet.
Ancak fizik tedavinin amacı kas ve eklem güçlüğünü, gücünü sağlamaktır.
A, evet, aynen öyle.
Bir fıtığın fizik tedaviyle tamamen yok olma şansı yoktur.
Bak yani çünkü e, fizik tedavi hareket kabiliyeti ve kas kabiliyeti sağlar. Zaten nihayetinde bu tarzda hastalar belli bir fizik tedavi sonrası e, fıtığın kaybolmadığını, fıtığın yok olmadığını gördükleri için karşılarına direkt ameliyat tedavileri konuluyor idi. Yani e, fizik tedaviden geldikten sonra bu tarzda hastalar bize geldiğinde arkadaşım çok ağır bir fıtığın var, yürümekte zorlanıyorsun, e, ağrın çok, dolayısıyla mikrocerrahi ya da işte son dönemlerde endoskopik cerrahi gibi bu yöntemlerle tedavi ediyorduk. Bir sürü hastamızda ameliyat ettik. Ancak tabii son gelişen teknolojiyle birlikte ara formlar, yani ameliyattan hemen önce gerçekleştirebileceğimiz fizik tedaviden daha ileri e, tedavi yöntemleri gelişti. Bu tedavi yöntemleri de vücuda on beş dakikalık bir teknikle hasta uyumadan, lokal anestezi altında acısız, ağrısız fıtığın ta kendisine ulaşarak küçük iğnelerle vücudun doğal yollarından hiç neşter vurmadan e, fıtığın ta içerisine ulaşarak gerçekleştirdiğimiz enjeksiyonlar. Şimdi bunların bazıları önceden yapılıyorduk. Ben yirmi yıl önce de yapıyorduk. Mesela bir epidural enjeksiyonu yap ama epidural enjeksiyon ağrı kesmek için.
Hı. Sadece sıkıntısını alıyor, sorunu gidermiyor diyorsunuz.
Bunun bir anlamı yok. Hayır, hayır tabii ki yani enjeksiyon, yani o kanal içerisinde bir enjeksiyon yapıyorsun ki sinir ağrı yapmasın diye. Yani tabii özel bir tekniktir. Herkesin yapması mümkün değildir. Ancak bu bir ağrı kesmektir. Ağrı kesmek çok da doğru değil. Bak açık söylüyorum. Yani şimdi e, bir sürü ağrı merkezleri vesaireler. E, evet tabii ki ağrı çok önemli. Vücudun eklem eğer çalıştırılamıyorsa, fizik tedaviden de istenilen fayda alınamıyorsa, kireçlemesi çok fazlaysa biraz ağrısını dindirelim ki hayatını normal yaşasın denir.
Hı hı.
Ma He, ama şimdi fıtık böyle bir şey değil ki.
Hareketlensin biraz falan deniyor.
Fıtık böyle bir şey değil. Ağrı kesmek vücut, hast, hekimin yapacağı en yanlış şey. A, bir alarm taktırıyoruz. Niye alarm taktırıyoruz? Çünkü hırsız, arsız girmesin, hırsız girmesin diye.
Hırsıza karşı korunalım diye.
Doğru mu?
Doğru.
Şimdi e, biz hırsızı yakalamadan alarmı kapatmanın bir anlamı var mı?
Yok tabii.
Önce durum nedir? Hırsız nerede? Hemen onu yakalayıp hırsızı ondan sonra alarm kapatacağız. Olay bu.
Aynen.
Direkt alarmı kapattığımız zaman istediğimiz sonucu elde edemeyiz. Ama tabii ki ağrıyı keseceğiz. Hasta ağrısız yaşar ama ağrısını kesmekle birlikte asıl tedaviye, yani fıtığın siniri rahat bırakmasına imkan tanımamız lazım. Tedavi budur. Dolayısıyla bu yöntemlerin her biri, mesela proloterapi, işte ben de görüyorum yani yayınlar, proloterapi.
Proloterapiyi görüyorum, radyo, ozonu hepsini görüyorum.
Pro, proloterapi, proloterapi e, ben uygulamıyorum pratikte.
Epidurali görüyorum.
Niye uygulamıyorum? Çünkü proloterapi direkt fıtığın kendisini yok eden bir yöntem değil. Fıtığın kendisini e, yok ettikten sonra, gerçek tedavi ulaştıktan sonra üçüncü faz tedavide kullanıyorum. Amacı bel bölgesindeki kasları daha da diri hale getirmek.
Güçlendirmek yani.
Güçlendirmek. Yani oranın estetiğini sağlamak. Üçüncü faz. Şimdi üç faz tedavi vardır bel fıtığı olan hastalarda ya da boyun fıtığı olan hastalarda. Bir şöyle düşün, deprem olmuş, altta kalmış. Önce ne yapıyoruz?
Canları kurtarıyoruz. Yani birincisi arama kurtarma yapıyoruz ki altta, altta kalan.
Evet. Yıkıntıları kaldıracağız ki değil mi?
Aynen. İkinci faz nedir? Enkazı kaldırıyoruz. Yani bir beş altı hafta arama kurtarma yaptıysak bir beş altı ayda enkazı kaldırıyoruz. Sonra ne oluyor? Bir de kentsel dönüşüm. Üçüncü faz, orayı tekrar yeniden mimari.
<laughs> Kentsel dönüşüm çok tatlı hocam, anlatıyorsunuz.
Aynen öyle.
<laughs>
Şimdi bu üçüncü faz yöntem. Yani bu ilk, ilk planda yapacağım bir şey değil ki bu. Önce canı kurtaracağız. Önce siniri kurtaracağız. Önce altta kalanın canı çıksın demeyeceğiz yani. Anlatabiliyor muyum? Konu bu. Dolayısıyla bu yöntemlerde ameliyatsız tedavi yöntemleri dediğimiz regresyon asıl bunun adı. Yani regresyon ve rezorpsiyon tedavisidir. Beraberinde robotik lazeri ekledik ki direkt fıtığın ta içerisine yüksek bir dalga boyuyla o fıtığın daha hızlı erimesini, daha hızlı kurumasını ve tekrar geldiği yere gitmesini, oranın kanlanmasını ve oraya giden kanların orada fıtığı bir anlamda oraya fibroblastlar gidiyor lazer tedavisiyle. Oraya makrofajlar gidiyor.
Yani onarıcı hücre mi onlar?
Aynen öyle. Yıkıcı ve onarıcı. Önce yıkacak.
Ha.
Önce fibro tabii ki önce fıtığı yıkacak, içeriden yıkacak. Sonra oradaki artıkları, enkazları, yani bir ev yaptırıyorsun, harabe olmuş bir ev var. Önce ne yapıyoruz? Yıkıyoruz. E, bunu yıkmak için, yeni yeni eşya e, transfer etmek için ya da yeni malzemeleri, inşaat malzemeleri getirmek için, molozları kaldırmak için ne lazım?
Molozları kaldırmak için diyorsun.
Yol lazım. Doğru mu? Kan lazım yani, kan. Vücuda eklemlerin en büyük sorunu kanlanmadır.
Hmm.
Eklemler, özellikle omurga eklemleri kendi kanları yoktur. Direkt kan gitmez onlara.
Ee, bu arada şey bir tane e, M R alabilirsek orada kanlanmış hallerini değil mi?
Hah.
Böyle siyahlı şey olanlardan anlayabiliyoruz.
Aynen öyle.
Bir alabilir miyiz? Herhangi bir tane boyun, bel ne gelirse var olan elimizdekilerden.
Evet. Yani ne olur? Islanmayan tarla kurur.
Hı.
Bakın kurur. Kurumaya başlar. Yani ıslanmayan tarla.
Mesela buradaki nasıl siyahlaşmış değil mi?
Evet, bu boyun bölgesi. Mesela normal disk, normal eklem böyle olur.
Ha, içi böyle beyaz, böyle dolu dolu.
Omur tabii. Dolu. Şu beyazlık onun çekirdeği, süspansiyon görevi görüyor.
O sağlıklı olduğunu gösterir değil mi hocam?
En sağlıklı dokusu bu. Ve bunun içerisine bu etraftan, buralardaki, yanlardaki damarlardan, hani tarlanın yanında dere olurdu, oradan suyu emer ya.
Evet, aynen.
Emerek besleniyor. Yani kendi damarı yok içine giren.
Ha, anladım.
Emerek, difüzyon diyoruz.
Sünger gibi çekiyor onu ya.
Sünger gibi çekiyor. Çektikçe burası ıslak kalıyor ve süspansiyon görevi, yumuşacık görevi. Eğer su çekemez hale, kanlanması bozulur, yapısı bozulur, problemi e, devam ederse bakın içindeki o beyazlığını kaybetmeye, aynen öyle.
Evet, orada siyahlaşmış.
Bari
Ki orası fıtık değil mi hocam, o çıkıntı?
Kesinlikle. Burası bariyerler artık buradaki basınca dayanamamış. Şurada incecik bariyerler var sevgili Emel. Biz ikimiz tutsak, bakın şu şunu görüyor musunuz?
Doğru.
Vücudun en güçlü bariyeri.
Evet, evet.
İkimiz buradan tutsak, asılsak koparamayız.
O derece sağlam.
Bu kadar güçlü bariyer.
Allah nasıl yaratmış ya.
Kesinlikle bu bariyeri itmiş bakın. Şöyle itmiş. Şurada kocaman bir parçamız var. Buradan taşmış.
Bu basınca karşı koyamamış. Ama olay nereden geliyor? Bakın düzleşmesi var. Bu düzleşme buradaki basıncı arttırmış. Yıllar yılı buradaki basınç, bariyerler buna karşı koyamamış ve buradan bir patlama olmuş. Kanala doğru. Kanalda kim var? Sinir var.
Sinir var.
İşte aynen öyle. Siniri altına almış ve diş ağrısından daha büyük bir ağrı, üç katı bir ağrıyla karşımıza ya da doğum sancısından üç katı fazla bir ağrıyla karşımıza çıkıyor. Burada altta kalan sinirin ağrısı.
Ama tedaviden sonra ameliyatsız.
Aynen ameliyat düzeyinde bir fıtık. Bunları biz önceden ameliyat ediyorduk. Yani bu tarzda fıtıkları. E şimdi ameliyatsız geldi bu hasta. Efendim e, kafa, e, eli böyleydi. Hocam e, kurtar beni. Yani herkes ameliyat dedi, geldi ve biz ameliyatsız tedavisini gerçekleştirdik. Tekrar açabiliyorsanız e, en son durumu en son durumu gösterelim.
Bir daha M R'ı açabilirsek arkadaşlar. Bir, bir, bir dakika açın lütfen. Hemen, heh, hemen.
Hah. Nerede? Bakın hiç ameliyat olmadan şunu görüyor musunuz? Şu bariyer bile zedelenmeden sinirin kurtulduğunu, şu beyaz dokunun açıldığını çok net bir şekilde, hatta eklemin bile artık daha taze hale geldiğini, bakın biraz daha beyazlamaya başladığını görüyoruz.
Evet.
Aynen öyle.
Görebiliyoruz değil mi hocam? Hocam çok çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız. Çok bilgilendirdiniz. Çok mesaj geliyor ama siz öyle güzel anlatıyorsunuz ki okuyamıyorum. Yani İngiltere'den, Hollanda'dan, İstanbul'dan, her yerden çok mesaj geliyor.
Bir gün sadece soru cevap yapalım.
Türkiye'nin her... Aynen öyle yapalım. Bir gün de öyle yapalım.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum hocam vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.